Evet merhaba, biliyorsunuz bizim kanalımızın en sevilen serisi Al Bismillah Beyin. Bu seri başladığından beri her bölümünde farklı farklı karakterlere poşet poşet beyinler veriyoruz. Kimisi verdiğimiz gibi bu beyinleri kendisinde saklıyor, kimisi kaybediyor, kimisi ise evde bırakıyor. Ama bu Al Bismillah Beyin videosu tamamıyla özel bir video. Bu bölümdeki beyinlerin tamamını Gabriel Agreste'e bağışlıyoruz. Tamam, biraz ciddileşelim ve ilkinden başlayalım. Anansi bölümünü muhtemelen hepiniz hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Anansi Kara Kedi'nin mucizesini alacakken işte Kara Kedi kedi krizmini kullandı ve doğal olarak mucizesini alamadı tabii. Hulk modda Anansi'ye beklemesini ve 5 dakika sonra Kara Kedi'nin dönüşeceğini söyledi. Kardeşim tek yapman gereken Kara Kedi'nin eline bir şeye dokundurmak. Yani Anansi elinden ağ atabiliyor. Bir ağ atsın Kara Kedi'nin eline ve bu kadar Kara Kedi'nin mucizesini rahatlıkla al. Yani böyle bir akılsızlık yapmanın tam olarak amacı nedir? Bunu niye yapıyorsun ki? Normalde de işte Gabriel akıllı biridir falan filan geçiştiriyorlar bizi. Kardeşim al bismillah. Şimdi diyeceğim şey gerçekten geri kafalılığın pik noktası. Şimdi şu durumu hafiften bir incelemenizi istiyorum gerçekten. Diyelim ki siz Hulk modsunuz ve bir kişiyi tam 72 kez akumaladınız. Ve o kişiye tam 72 kez aynı güçleri verdiniz. Ve o kişi tam 72 kez kaybetti. Peki bir şey soracağım gerçekten. Diyelim sen bunu 72 kez akumaladın ve ondan sonra hiç akumaladığını görmedik gerçekten. E sen 72'den geri kalan rakamlarda mesela diyelim 35'te. İşte 35'te 36'da bunu akumaladın, gördün ki işte artık olmuyor, yani sürekli aynı gücü veriyorsun. İşte olmuyor, bu adamda bir şey yok, bundan adam olmaz, niye akumalıyorsun bunu hala? Yani biliyorum bir umudum var ama işte bu kadar da mallık yapmazsın herhalde. Hiç olmazsa lan güçlerinde birazcık değişiklik yapsaydın tamam derdik. İşte güçleri değiştirilmiş falan filan. Ama Uğur Böceği ile Kara Kedi artık bu Bay Güvercin'i yenmenin yolunu bulmuş yani her seferinde aynı türlü yenebilirler. Niye böyle mallık yapıyorsun ki? Koleksiyoncu bölümünü hatırlıyorsunuz. Biliyorsunuz ki orada Uğur Böceği ile Kara Kedi bunu CD'lerle yenmişti. <laughs> Ya sen niye böylesin ya kardeşim? Bunlar sadece CD, can falan değil. Yani sana zarar verme ihtimalleri çok az ve hatta sana güç verilmiş, akumalandım ve gözünde bir maske gibi bir şey var. Yani hiçbir tehliken yok. Niye boş boşuna yani defterini dolduruyorsun ki? Hatta dolacağını bile biliyorsun gerçekten. Allah'ım sen bize sabır ver. Ya bu niye böyle? Bu Gabriel yani anlamıyorum, bu üniversiteyi falan nasıl bitirdi ya? Tamam, belki de psikolojik sorunları vardır. Çok üstüne gitmiyorum artık.
Evet, Lady Wi-Fi bölümündeki o beyinsizliği muhtemelen duymayan yoktur. Biz bunu ilk yaptığımızda Alya'ya beyin vermiştik. Ama sadece Alya'ya beyin vererek neden haksızlık yapıyoruz ki, değil mi? Yani burada Hulk Mod'un da parmağı var. E tamam, diyelim Lady Wi-Fi'nin kafasında biraz gerilik var. E kanka, sana ne oluyor? İşte sen canın istediğinde şununla iletişime geç, bununla iletişime geç ama en önemli noktada geçme, değil mi? Of. Dünyanın sonu nereye gidiyor ya? Tamam şimdi kanka bak. Diyelim ki Simon der ki bu mucizeleri almayı başardı. E sen de kendini kurban etmişsin. Yani Simon der ki seni yakalamış. Ortada Hulk mod yok. Kimse yok. E bu mucizeler kime kalacak? Böyle bir riski, pardon pardon. Böyle bir geri kafalılık kim yapabilir ya? Aa, doğru ya. Gabriel yapabilir. Tabii eğer orada mucizesini çıkarıp Natalie'ye vermediyse burada bütün durumlar değişir. Neyse ama yine de biz bunu Al Bismillah beyinden sayıyoruz. Videomuzu ve Gabriel'ın şapşallıklarını beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.